Bir zarar, Abi, Abi ama eski. Yoruk <laughs> <Her> şey şey başladı <Niş> <laughs> <laughs> Araç sahibi kim? Araç sahibi. Gibi. Araç sahibi kim? Araç sahibi. Usta sahibi. sahibi ne tutuyorsun? Hızlı bir şey Hızlı bir şey Devam edin, devam edin, devam edin, devam edin, devam edin. Tamam, tamam. Geçmiş olsun.

Ben alkolüyüm evet. e, kabul ediyorum hı hı. E, şartların üstünde alkolüyüm evet. e, kaza falan yok benim evet. hatam çok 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 özür diliyorum e, yok ben çarpmadım aslında duvara e, ama her, her ne olduysa oldu e, benim hatam kabul ediyorum e, alkol aldığım sürece zaten her türlü hatayı kabul ediyorum çok özür diliyorum bir daha olmayacak zaten. E, Teslim ediyoruz e, e, ehliyetimizi. Çok özür diliyorum. Asla asla yok öyle bir şey yok öyle bir şey yok. E, salakça bir hata yaptım. Çok özür diliyorum. E, hiç olmaması gerekiyordu. E, özür diliyorum yani. Özür diliyorum hepinize.